Aren.
Fiu fiu gibi.
Evet, sinek gelecekmiş. Evet. Aren yemeklerini yiyor değil mi? Evet. Sinekler dedi ki Aren dedi etini yesin bitirsin dedi. Çorbasını içsin dedi. Sonra biz geleceğiz dedi. Aren şimdi güçlü olacak.
Fiu.
Ne oldu?
Fiu.
Geliyor mu? Yok yok yok, daha gelmeyeceğim dedi. Kim gösterdi sana sinekleri?
Güzel.
Nur gösterdi, evet. Bana sinek dedi ki Aren'i çağır dedi. Aren görsün beni dedi. Hop. Ayılar ne yapıyor Aren? Şarkı mı söylüyorlar?
Güzel.
Evet. Dur dur, ben küçük ısır küçük ısır, tamam mı Arencim? O kocaman aldın ya onu. Yiyemezsin, küçük ısır. Oh. Aferin sana. Oh. Toka. Toka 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 toka.
Tak tak tak.
Arencim küçük küçük ısır.
Tak tak.
Evet dur, ben sana vereceğim, küçük küçük ısır. Hop. Aferin Aren'e. Ne yiyor ya Aren? Aren ne yiyor? Yavaş yavaş öyle yapma. Yemek yerken öyle yapma. Bak bana bak. Akıllı çocuklar öyle yapmıyorlar. Öyle mi oynuyor abiler? Yavaş yavaş al. Hop.
Uyumuyor.
Şimdi bak yemek yiyelim. Yemekleri bitirelim. Sonra sen oyuncaklarını toparla. Ben bulaşıkları koyayım makineye. Sonra oyun oynayacağız. Tamam mı? Top oynayacağız. Okey mi? Çak beşi. Çaktı.
Tınık tınık.
Sinekler de dedi ki Aren dedi hem hayır.
Özür özür.
Ne yaptın?
Ben
Hayır, sen onu cici yaptın. Ciciş, ciciş yaptın. Değil mi?
Ben yapmadım.
Aa, ben sana dedim ya ciciş yap.